O geceyi hatırlayın. Bandırmada. Hava o kadar soğuktu ki onu bir çöp gibi poşete koyup attınız. Onu tesadüfen bulmasam ne olurdu hiç düşündünüz mü? Annesinin gözü üzerinde olmasa bir çocuk hayatta kalabilir mi? Anneler gözlerini ayırırsa çocuklar ölür.
Sen nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun ki? Anne bile değilsin. 3 gündür annecilik oynuyorsun diye bana ahkam kesip durma.
Öylece bırakıp gidiyor musunuz Meleği?
Ne oldu? Sıkıldın mı? Düşündüğün kadar kolay değilmiş değil mi annelik?
Seviyorum ben onu.
O zaman derdin ne?
Çünkü siz getirdiniz onu dünyaya. Siz öğrettiniz ilk kelimelerini. Bu kadar iyi kalpli olmayı siz öğrettiniz ona. O yüzden eğer sizinle olmak onu daha mutlu edecekse sizinle kalmasını isterim. Onu hala biraz olsun önemsiyorsanız, sevip koruyabilecekseniz ben razıyım. Benim tek istediğim Meleğin mutlu olması.
Çok geç. Melek beni istemiyor.
İsterseniz konuşurum onunla. Şimdi kafası biraz karışık ama belki zamanla yavaş yavaş aranızdaki bağı kuvvetlendirmenin bir yolunu bulabilirsiniz.
Sen kimsin ki? Melek beni istemiyor. Sevmiyor. Benim için öldü artık. Melek öldü.
Hayır, ölmedi. O artık benim kızım. Onun annesi benim. Alo.
Zeynep Hanım merhaba. Yalova'dan dönüyorum da aramak istedim sizi. Şule'nin eski komşusuyla görüştüm. Bir dönem Meleğe bakmış. Turna'ya. Şaşırtıcı ama Şule'nin hakkında çok iyi şeyler söyledi.
Gitti o. Yani Şule. Gitti. Hayatımızdan tamamen çıktı.
Anlamadım. Şule orada mıydı?
Evet, buraya geldi. Turna'yı almaya çalıştı.
Ama nasıl olur? Sarp apartmanın önünde nöbetteydi.
Bunların bir önemi yok artık Ali Bey. Kızından çok önce vazgeçmiş. Benim için öldü dedi ve gitti.
Siz vermeniz gereken son sınavı da verdiniz. Bundan sonra sadece Turna'yı düşünebilirsiniz. Çok iyi bir anne olacağınıza eminim.
Benim kapatmam lazım şimdi. Teşekkür ederim.
Anne.
Geldim canım.
Konuşabildiniz mi?
Anlatırım sonra.
Tamam. Ben aşağı ineyim de siz.
Resim yapmak ister misin? Resim defterini getireyim mi?
Olur. Anne. Biz hiç ayrılmayacağız değil mi?
Hayır bir tanem. Daha uzun zaman beraber olacağız.
Sonra ayrılacak mıyız?
Sen büyüdüğün zaman, kocaman bir genç kız olduğun zaman. Ama öncesinde bir sürü şey başaracaksın. Ortaokul, lise, istediğin, hayalini kurduğun mesleği bulacaksın. Belki birine aşık olacaksın.
Yani ben gelin mi olacağım?
Belki anne bile olacaksın.
Çok heyecanlı.
Sanırım ondan sonra veda edeceğiz birbirimize.
Ben senden ayrılmak istemiyorum anne.
Daha çok uzun zaman birlikte olacağız. Çok çok uzun zaman. Yarın, yarından sonraki gün.
Ondan sonraki gün. Ondan sonraki gün.
Bir sürü yarından sonra. O zamana kadar senden hiç ayrılmayacağım. Beraber yaşayacağız, olur mu?
Olur.
Neredesin ya?
Efendim Şule Hanım?
Ha, alo. Alo. Ha, sana geldim de. Neredesin?
Gelmek üzereyim. Acil bir durum mu var?
Var, evet var. Tamam, bekliyorum bak.
Şule Hanım. Şule Hanım. Uyanın.
Hı. Ali. Benim Bodrum'a gitmem lazım. Bana para verir misin?
Tamam, yarın gidersiniz. İçeri girin, içeri.
İçim geçmiş. Bodrum'a gitmem lazım.
Yarın gidersiniz. Hadi.
Para vereceksin değil mi?
Yavaş. Vereceğim, vereceğim.
Ah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çayın altını şimdi kapattım. Bir bardak koyayım sana.
Yok sağ olun. Öğleden sonra bir iş görüşmem var. Üstüme uygun bir şeyler giymeye geldim.
Öyle mi? Hadi hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah Gönül Hanım. Artık bir engelimiz kalmadığına göre Turna ile yeni bir hayata başlamanın zamanı geldi. İş görüşmesinden sonra ev bakacağım.
Öyle mi? Burası sizin de evinizdi. Neden? Ay rahat etmediniz mi?
Olur mu öyle şey? Aksine size çok rahatsızlık verdik. Hem ne kadar çabuk kendi düzenimizi kurmaya başlarsak o kadar iyi olur. Ben bunu en çok da Turna için istiyorum. Bir evimiz olsun, bir odası olsun. Ona oda hazırlamak falan. Var aklımda bir şeyler düşündüm.
Anlıyorum. Tabii. Yukarıda bir emlakçı var. Ben ona bir sorayım. Belki size uygun küçük, böyle temiz bir ev bulabiliriz. Hem bana da yakın olursunuz. Tabii okula da yakın olursunuz. İyi olur.
Çok iyi olur. O zaman ben işim bitince arayayım sizi. İzninizle.
Günaydın.
Saat kaç?
Öğlene geliyor. Biraz daha iyi misin? Dün gece kötü gözüküyordun.
Ah. Başım çok kötü ya. Ah, başım çatlayacak gibi. Oh. Ay.
Benim çıkmam lazım. Sen dinlen biraz. Dolapta kahvaltılık bir şeyler var.
Paraya ihtiyacım var. Bodrum'a gideceğim.
Bodrum mu?
Ne var? Gidemez miyim? Oraya gidip yeni bir hayat kuracağım kendime. Zaten Bandırma'nın soğuğu da canıma yetti.
Yeni bir hayat mı?
Ha, yeni bir hayat. Niye her şeye şaşırıyorsun? Ben daha 26 yaşındayım. Her şeye yeniden başlayabilirim.
Sen Yalova'ya gitmeyecek miydin Zehra Hanım'ın yanına?
Vazgeçtim. Eski günleri unutmak istiyorum. Her şeyi unutmak istiyorum. Her şeyi.
Meleği bile mi?
Hı. Benim Melek diye bir kızım yok. Öldü o.
Şule benim gördüğüm en iyi anneydi.
Bitkin görünüyorsun. Şuradaki dolapta ilaç olacaktı.
Aa, istemiyorum. Sen bana para verebilecek misin?
Şu an üzerimde fazla para yok. Ama beklersen para çekip geleyim.
Tamam, ben beklerim.
Geçmiş olsun.
Ay ben sizin gelmişinizi, geçmişinizi. Ulan suçsuz yere içeri attınız. Bir de gelmişsin geçmiş olsun diyorsun be kardeş. Ha? Bakalım Şule karısı nerede? Ay ben senin şarjını lan. Bitecek zamanı buldun ha.
Bayağı bir sıra vardı. Yetmezse biraz daha verebilirim.
Yeter bu ya. Eyvallah.
İstersen evde kal. Ya da gideceğin yere kadar bırakabilirim.
Sağ ol. Giderim ben. Sen ne kibar adamsın be. Teşekkür ederim para için. Ha, borç ha. Kimsenin parası kalmaz bende.
Yok canım, önemli değil.
Evet, daha önce deneyiminizin olması avantaj ve portfolyonuzdaki fotoğraflar da oldukça etkileyici.
Teşekkür ederim.
Şu anda biz daha çok gezi fotoğrafçılığı yapacak birini arıyoruz. Yani bizim için keşif yapacak, kültürel ve turistik gezi yazıları düzenleyecek biri. Böyle bir pozisyon ilginizi çeker mi?
Tabii ki, tabii ki ilgimi çeker.
Güzel. Yalnız zaman zaman bir hafta aşan seyahatlere çıkmanız gerekebilir. Yurt içi, yurt dışı herhangi bir seyahat engeliniz yok herhalde.
Yok. Ama küçük bir kızım var.
Seyahatler esnasında bırakabileceğiniz biri var mı?
E abi? Nerelerdeydin kaç gündür?
Şehir dışındaydım ya. İş seyahatinde. Ya sana ne diyeceğim? Yengen saat kaç gibi geliyordu eve ben yokken?
Şule yenge mi?
Oğlum kaç tane yengem var?
Siz beraber değil miydiniz abi?
Oğlum ne işi var onun iş seyahatinde? Buraya gelmedim lan yoksa?
Yok vallahi senden sonra hiç görmedim.
Ne altlar karıştırıyorsun lan sen Şule? Ha? Açıl lan sen de. Şule'nin numarası bu. Niye arıyor lan seni?
Ne bileyim abi.
Aç şunu.
Abi ben niye açıyorum, sen aç.
Aç lan şunu. Burada olduğumu sakın söylemeyeceksin ha. Hadi.
Alo.
Ha, alo, Şule ben. Cengiz'in Şule. Eşyamı almaya uğrayacaktım da. Müsait misin?
Çağır gelsin. Buyur gel yenge, evdeyim ben de.
Buyur gel yenge, evdeyim.
Tamam, geliyorum.
Tamam.
Gel gör bakalım Şule Hanım. Dünya kaç bucak ben sana göstereceğim.
Tamam Zeynep Hanım, biz sizi arayacağız. İyi günler diliyorum.
İyi günler. Ali Bey,
Merhaba, müsait misiniz?
sizi dinliyorum.
Dün Şule geldi. Bodrum'a gidecekmiş. Hayatınızdan çıkmaya kararlı gibi. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Umarım kendisi için en doğru kararı vermiştir. Tabii bizim için de. Teşekkür ederim haber verdiğiniz için.
Sizin canınız mı sıkkın?
Kötü bir iş görüşmesinden çıktım da.
İş mi arıyorsunuz?
Evet.
Ya geçen biz bir haber yapıyorduk da aklıma geldiniz. Şu yeni yapılacak havalimanı var ya.
Evet.
Hava sahasındaki göçmen kuşların güzergahı ile ilgili bir gözlemci arıyorlar da. Eğer ilgilenirseniz.
Tabii ilgilenirim.
Yalnız bugün görüşmelerin son günüymüş. Gidebilir misiniz?
Giderim.
Tamam o zaman ben size bilgileri mesaj atacağım.
Tamam. Teşekkür ederim. Bekliyorum.
İyi günler.
İyi günler.
Fotoğraflarınız çok sanatsal. Ama açıkçası bizim biraz daha teknik konularda yardıma ihtiyacımız var. Bu iş sizin için sıkıcı olmasın Zeynep Hanım.
Yo yo hayır. Ben işin ne olduğunu bilerek geldim.
Kuşların göç yollarının detaylarını araştırıyoruz. Bu hem kuşların hem de uçakların güvenliği için çok önemli. Uçuşların aksamaması için biz çok yoğun çalışıyoruz. Siz ne zaman başlayabilirsiniz?
Hemen yarın başlayabilirim.
Güzel. O zaman buyurun, ben sizi ekip arkadaşlarınızla tanıştırayım. Teknik detaylar konusunda da yardımcı olurlar size.
Tabii.
Yenge benim acil uzamam lazım. Sen işini bitirir, kapıyı çeker çıkarsın.
Aa baksana.
Hah.
Cengiz Kodes'te haberin var mı? Arabayı satıp beni çıkarın dedi. Sen halledersin artık.
Nasıl yani? Ay tamam.
Neredesin sen kaç gündür?
Sen çıktın mı?
Ne oldu? Zoruna mı gitti? Ha? Tabii Cengiz içeride sürünsün. Şule Hanım dışarıda rahat rahat mabadını gezdirsin değil mi? Neredeydin dedim lan? Cevap ver lan!
Bir dur be, bırak beni.
Ne oldu lan? Ha? Erkeğim Cengiz'im diye geberiyordun. Ha? Ayaklarıma kapanıyordun, köpek çekiyordun ulan. Şimdi başkasını mı buldun? Var ya, olsun oyarım ben seni. Tamam mı? Şimdi anlarız senin ne haltlar karıştırdığını.
Ne altı ya, dursana be.
Bırak lan!